Herkese merhaba arkadaşlar. Huawei P dokuz Lite iki bin on yedi modeli Türkiye'de tanıtıldı ve bugün satışa çıktı. Sıcağı sıcağına bir ön inceleme videosu hazırlıyoruz sizler için. Lansmanı canlı canlı yerinden takip ettik. Biliyorsunuz P dokuz serisi geçen sene satışa çıkmıştı. P dokuz ve P dokuz Lite olmak üzere iki model vardı. Ancak P dokuz Lite iki bin on yedi modeli makyajlanmış tasarımıyla birlikte de karşımıza çıkıyor. Hemen bundan bahsetmek gerekiyor. Önceki seriden daha farklı bir dizayna sahip yedi nokta altı milimetrelik bir kalınlık ve yüz kırk yedi gramlık bir ağırlığa sahip P dokuz Lite iki bin on yedi modeli. Teknik özelliklere geçmek istersek şöyle söyleyelim. Huawei'nin kendi ürettiği Kirin altı yüz elli beş işlemcisinden gücünü alıyor. sekiz çekirdekli bu işlemci iki nokta bir gigahertz'lik performans çekirdeklerine ve bir nokta yedi gigahertz'lik dört adet tasarruf çekirdeğine sahip ve on altı nanometrelik üretim mimarisi hazırlanmış. Bundan da bahsetmek lazım. Grafik yongası tarafında ise Mali T sekiz yüz otuz M P iki grafik yongasını görüyoruz. Bu da, e, giriş orta seviyede performanslı bir grafik yongası. Bundan da bahsetmek lazım. üç gigabaytlık D D R üç, e, sistem belleği yani RAM ve on altı gigabaytlık dahili hafızaya sahip P dokuz Lite iki bin on yedi modeli ve microSD kart girişiyle desteklenmiş. Bu kart girişi de yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızayı telefona dahil etmenizi sağlıyor. Ekran tarafına geçelim. beş nokta iki inçlik Full H D bir ekran var ve iki buçuk D camla birlikte tasarlanmış. Telefonun hem ön hem de arka tarafında da cam olduğunu söyleyelim. Ayrıca telefon çerçevesi de metal bir kasa dizaynına sahip. Arka tarafa baktığımızda bir adet parmak okuyucusu görüyoruz ve on iki megapiksellik bir kamera yer alıyor. Yanında da bir adet L E D flash. Ayrıca kameranın çıkıntısız yapısı da tasarımı güçlendiren detaylardan bir tanesi. Kamera detaylarına devam edelim. on iki megapiksellik bu kamera bir nokta yirmi beş piksel, e, mikron piksel boyutuna sahip. Bu da yeterli ışık beslemesinin olmasını sağlıyor. Bundan da bahsetmek lazım. Ayrıca yirmi yedi milimetrelik lens açısı ve F iki, F iki iki diyafram açıklığına sahip bu kamera. Ön tarafa baktığımızda ise sekiz megapiksel çözünürlüklü F iki sıfır diyafram açıklığına sahip bir selfie yani öz çekim kamerasını görüyoruz. Herhangi bir L E D flash ışığı yok. Bundan da bahsedelim. İşletim sistemi tarafında ise Android yedi nokta sıfır ile birlikte geliştirilen E M U I beş nokta sıfır yani markanın kendi arayüzü var telefonda. Bundan da bahsetmek lazım. Tasarım tarafına geri döneceğim. Ön taraf çok sade bir dizayna sahip. Gizli çerçeveleri görüyorsunuz. Buna ek olarak şöyle gösterelim. Alt tarafta sadece Huawei logosu var. Onun dışında üst tarafta da kamerayı görüyoruz ve sensörleri görüyoruz. Bu da diğer detaylar arasında yer alıyor. Telefonun sol tarafında sim kart ve microSD kart kızağını görüyoruz. Alt tarafta hoparlör ızgarası. Şöyle çevirelim. Üst tarafta kulaklık girişi. Arka tarafta dediğimiz gibi çok sade bir dizayna sahip. Telefonun sol tarafı ise ses kontrol butonları ve güç tuşunun yer aldığı bir tasarıma sahip arkadaşlar. Kasa kavisli hale getirilmiş. Kasanın Köşe çerçeveleri yuvarlatılmış ve oldukça güzel ve ele gelme hissiyatı, kavrama hissiyatı oldukça güzel hale getirmiş. Bundan da bahsetmek gerekiyor. Son olarak telefonun fiyatından bahsedelim. Telefon bin üç yüz doksan dokuz liralık bir fiyatla bugün satışa çıktı arkadaşlar. Ee, büyük zincir marketlerde ve operatörlerde bulabileceksiniz bu telefonu. Telefon detaylı incelemesiyle de en kısa sürede karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.